Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Samsung Galaxy S20 cihazımızın arka kapağını söktükten sonra cihazımızın ara filminde, anakart ve sokete giden ara filminde bir problem var. Şöyle gördüğünüz gibi. Soket bazen şarj almıyorsa yere düştüğü zaman yerinden çıkabilir veya arkadaşlar zedelenebilir. Bacakları kopabilir. O sorun bundan yapıyor arkadaşlar.
Tamam.
Gördüğünüz gibi.
İban, İban atarsın gönderirim dedi. Diyorum ki İban gönderirsin hallederim onu. Gönderirim. Hı. Onu ayrıca. Sorun yok. Olur onu zaten onu dükkana kullanacağım. Var biz şey kampanya yapıyoruz ya Ankara'da geçen sana söylemiştim, hatırlıyor musun? Yani ilk alışveriş yaparken senden sana 50 yardım yaptıracak, hatırlıyor musun?
Bu şekilde arkadaşlar cihazı topladıktan sonra cıvatalarını takıyoruz ve işlemimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Twitter. He, bakayım onu çalışmış.
Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Ona ne gönderiyoruz?
Hoşça kalın.
Bak bilgin olsun yani. Eski.